Ya sadakat ya ölüm.
Oh, ain't that something? Drums came in, you ain't see that coming.
Alçaklar!
Hands on my head, can't tell me nothing. Got a taste of the fame, it'll blow my stomach.
Ben adaletim.
Adama diyorum ki şurada bekle, swap atacağız. Beklemedi beklemedi. Şimdi half H P laning yapıyor kanka. Yok kanka öyle bir şey. Şimdi ben tapa gidiyorum. Neyse. Direneceğiz kanka, yapacak bir şey yok, adamı şu var. Şuradan umarım flash koymaz kanka. Şuradan çıkmak zorundayım. Flash koyarsa öldürebilir iki levelim diye. W'm de yok. Adama diyorum ki şurada bekleyeceksin sadece. Adamlar lane swap atarsa gideceksin, Poppy'yi ben meşleyeceğim. Yani Yone ile Poppy'ye karşı zaten oynayamazsın. Bak bir de Poppy'yi biliyorsunuz kanka. Şu adamı biliyorsunuz. Yani yani. Kanka adam korkudan karşıma gelemiyor ya. Ay ay, keşke o kill'i de ben alsaydım. Adama iki kill de şimdi karşımda laning yapacak. Master Yi dostum neredesin canım benim? Oğlum senin benim karşımda oynamaya bak zaten zaten kanka zaten. Zaten. Karşımda o artı yirmi gold'u aldık bu arada. Elon yetmez, Elon Elon. bin iki yüz L P alsana bin beş yüz L P, üç bin L P kas T R'de gene oynayamayacaksın karşımda. Böyle kanka işte ya, olması gereken bu adama adam akıllı diyoruz ki Yone'ye. Swap atalım kanka yani, swap atalım. Bizim takım da sövüyor çocuğa. Bütün iletişim kanallarımı kapatmış. Full mute oyun oynuyor herhalde yani. Olması gereken bu zaten şu oyunda. Ya W'sunu kullanması lazım bu adamın Jarvan'ın gank atabilmesi için ama ben böyle ezik trade'ine giriyorum biraz işte. Adam E, E atmaktan korkuyor üstüme ya. Gene üç kill'le başlamış Master Yi dostumuz oyuna. Şimdi arkadaşlar ya biraz değişik bir oyun oldu, farkındayım. Yani saçma sapan bir gameplay dönüyor oyunda. Aman tanrım dedim. Kestiniz mi lan kanka? Helal lan kanka, iyisiniz. Ya ben bu çocuğa gene C S T attım bu arada. C S T F'i koyduk çocuğa ama korkuyorum ya şu anda. Flash'ım dönsün bir rahat oynayacağım. Ya Master Yi gelebilir çünkü. Aynen öyle kanka. Zaten zaten biri gelmeden oynayamaz. Keseceğim adamı böyle, kesmeme saniyeler var. İlla ki biri gelecek kanka, buraya tıklayacak. Bizim çocuklar keşke salmasaydım killleri diyor. Ya zaten belli kanka, oyun, oyunun başına yaptığı hareketlerden falan belli. Adamın gameplay'i, nasıl oynayacağı bu oyunu falan. Daha önünü görmüyor, böyle girmiş alt tapta takılıyor, böyle sağ sol yapıyor. Counter gank alsam bitecek aslında şu oyunda işte. <laughs> Tiplere bak kanka ya. <laughs> Ay, bayılıyorum ya.
Tamam, flash attı, flash attı, sal. Oğlum lan ne yaşanıyor lan kanka orada? Garip şeyler yaşanmış orada. Jarvan koş kanka oraya. Tüh, Yone'miz üç kill'den iki defa öldük karşıdaki Ryze'a. Şanssızlık. Aa, bozdun mu lan base'i? Şunu alıp itemi bitirmem lazım ya hemen. Aslında bir wave pushlayıp öyle base atabilirim. Yone kanka işte trollüyor adam. İyisiniz çocuklar, iyisiniz. Nasıl yaptınız lan onları? Vallahi helal olsun çocuklara. Bu adam zorla öldürtecek orada kendini. Bir şekilde zorla öldürtecek bak. Bak bak. <laughs> Neyse biz oyunumuzu oynamaya devam edelim ya. Farmlayalım. Kasalım iyice. Buradan zaten bir tane plate alabileceğim ekstra fazladan. Süresi de olacak. Kanka side'e git diyorsun da Master Yi koşacak, kesecek şimdi hepinizi. Tamam. Çocuk asistini aldı free'den. Ben iyi oldu ya şu Ryze'ı direkt kesmem. Bayağı iyi oldu. Bu maçı benim killlemem gerekiyor ya arkadaşlar. Yani çünkü biraz zor bir oyun. Harbiden zor bir oyun. Fazla bir şey anlatamadım ama zaten görüyorsunuz. Ben Yone'nin midtrade attığı gör- görüşündeyim kanka. F F falan veriyor zaten ölüp. Ama bakalım ya. Bakalım. Bizim çocuklar iyi oynarsa, yani dört kişi oyna oynamaya devam edersek bu şekil kazanırız bence oyunu. Geliyorum kanka. Belki yetişemeyebilirim ama dayanırsan gelirim. Tam ultide hala. Kankalar ben bir hayalet danşıyı bitirmek istiyorum ya. Hayalet, hayalet danşıyı bitirince daha rahat keseceğim adamları. Tüh, bizim Wintrade Boy ölmüş bir anda. Mid tower alalım, doğru diyor. Vur kanka bir tane daha. Tamam, iyisin. O kaçtı oradan. Jhin kayıtlar lan belki. Geliyorum ben de, ben de geliyorum. Tamam, Ghost bastı. Ölme oluş. Tamam, bunu keseceğiz. Kesemedik. Kayıtladı bizi. <laughs> Keşke Pantheon'un ya itemim yok işte kanka, hasarım yetmiyor adama. Pantheon belki toplar ama orayı. Ultiyi güzel attıysa. Aynen öyle. Onu da kesersin kanka. At Q'nu, bir tane daha Q. İyisin iyi, güzel. Dragon çıkıyor kırk saniye. Ben gene arkadaşlar bak bu build'imiz şu şekil. Gene hayalet karabalta. Ben statiği ım, seviyorum aslında. Oynaması eğlenceli fakat bak bu hayalet danşı bize ne veriyor kanka? Burada yüzde yedi hareket hızı. yüzde yedi hareket hızı harbiden bak harbiden çok etkili bir şey. Garen için gerçekten hani hareket hızı çok önemli. Ondan dolayı hayalet daha iyi ya maalesef ki. Gönül ister statik oynayalım ama hayalet daha iyi kanka. Bu oyun neden zor? Herkes önde ama bizim top lane'imiz biraz ezik olduğu için adam on level.
Karşı Nautilus dokuz level kanka zaten. Ryze bizi zor durumda bırakıyor. Biraz güçlü yani. İki itemle oynaması falan bu dakikalarda biraz overstrong Ryze için. Kapat kanka şeyini de ulti basayım adama flash atmasın. Ama işte Dragon öncesi de öyle ölmesen keşke de. Güzel olsa her şey. Buna dal, buna dal, buna dal. Kanka siz yani fena türlü koyuyorsunuz oyuna, ben diyeyim. F F falan veriyor hala ya, kafayı yersin. Tamam, bunu kestik. Onu artık yani E Q Pantheon ulti basıyor. Alright, ölmeden başardık. E, yöne dostumuz gene bilerek bilerek ölmeye devam. Oğlum nasıl kaçırdın lan o E Q kanka? Pantheon yaka... Güzel güzel yani. Dakika yirmi bir. Her şey okey. Yani bir güçsüz, ben daha güçlüyüm Poppy'den. Yani burada Nash alabilirsek baya baya daha ekstra güçleneceğiz. Keşke Karabaltam da olsaydı şu anda ama maalesef yok. İdare edeceğiz kanka. O kaçmasın. Burayı fightlayacağız artık mecbur. Nereye gidiyorsun kanka? Flash mı atacaksın? Aynen kanka. <laughs> Flash falan atıyor ya. Ultim olsa dönüp keserdim de. Benim durmamam lazımdı herhalde ya. Pantheon keşke koşu yoluma doğru atsaydı. Koşu doğru yoluma doğru atsaydı şeyi. Ne derler? Ulti de. Nash alırsınız lan kanka, girsenize. Oy iyiydi kanka. Flash koyabilir mi? Yok, öldü. Jarvan çok fena ruinledi kanka oyunu ya. Adamlar her fight öncesinde böyle koşup trolleyip ölüyor yani. Fena ciringe kanka. Yone dostumuz zaten win trades. Devam ki. Kaybettik o gücümüzü.
Okey yani bir şekilde kestik gene birini ama. Ha, nice ulti. Hadi oğlum Jhin vur lan bir tane. Aa, o da öldü. Kesersin lan onu kayıtlayarak. Güzel. Garen tipi zekası diyor. Geri zekalı herif. Ben burada flash'ı atmasam, ben burada flash'ı atmasam adam burada kesecekti beni. E ne oldu? Burada kesmek zorunda kaldı. Burada kestikleri için de bizim çocuklar fight'ı aldı yani yakında oynadı. Jhin rahat pozisyon aldı. Fight aldılar yani, bu kadar basit. Garen o tipi zekası diyor. bir on bir oynuyor. Ya bizim takım yanlış oynadığı için o. Yani normalde yapmamız gereken. Bak Jarvan'ımız var, Pantheon'umuz var. Adam R'ye basacak mesela üstümüze koşan birine. E Q'le çıkacak. İçeride kalmayacak. Biz de keseceğiz o adamı direkt. Adam gidiyor E Q atıyor. Sonra ben yardım etmeye çalışıyorum adam ölmesin diye. Bu sefer bana giriyor kanka adamlar. Ben ölüyorum. Basit oyunu bu kadar zor bir hale getirdiler yani. Ben yapabileceğim bir şey yok yani. Takımda şu an hani oynaması gerekenler Yone ve Jhin. Ben de işte destek hasar vuracağım ama işte Yone oynamıyor. Güçsüz bayağı çocuk. Jhin'i, Jhin'i de biz ölünce kesiyorlar çok rahat. Oynayamıyoruz yani. Az önce ekstra kazandık o fight'ı. Bak kapat kanka ultini de hani kaçayım adamdan. Herkesi kesiyor adam tabii. Death Dance lazım ya bana bu maça sanki. Veya Hexdrinker falan. Ryze'a çok vuracak ama yani işte hangi birini alacaksın ki kanka? Sen bir öl kanka. Sen bir çık oyundan. Ben de ölme. Biter mi lan oyun? Biter mi oyun? Hadi oğlum bitirin lan oyunu. Yalvarırım kazanalım şu oyunu ya. Kuleye vurun kanka sadece. yirmi saniye. Kuleye vur kanka. Kuleye vur kuleye. Bitmeyecek galiba ya. Bitebilir bilmiyorum. Yone, yone klik at kanka. Sok, sokturtma win trade'ini artık. Klik at kanka. At kanka klik.
Hadi kaybol kanka. <laughs> İzik Poppy gene kaybetti karşımda. <laughs> Vallahi verelim kanka ya Jhin'e. Jhin'e verelim. Çocuğun eline sağlık. Gene oynadı yani, uğraştı. Kazanmaya çalıştı oyunu. Bak bak. <laughs> Yazıyor yazıyor. Bak bak kudurdu kanka, kudurdu bak. Üç tane bu. Poppy biraz kolaysın ya. Bak bak nasıl kuduruyor. <laughs> Garenemir oğlum. Ezik herif. yirmi k hasar vurmuşsun. beş sekiz on beş K D A'larımız ortada kanka yani. Poppy oynamayın. <laughs> Lan nasıl kuduruyor? Bak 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 nasıl kuduruyor? Nasıl kuduruyor? Ulan çok eğlendim kanka ya. Çok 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 eğlendim ya. Aa bak bak bu çocuk. Bu çocuk şey olmuştu. Benim maç bu arada arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Eş top dedi, oradan hatırladım. Bak bak reportlayalım da kanka, chat, chat banı yesin ya. Şöyle seni bir reportlayalım. Giga toksik kanka, bakarsınız. Ha, ne anlatıyordum? Bak ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, bunda muhtemelen şey var. Ligleri gösteren uygulama var. Takıma geldi. Aynı takımdayız. Top bu mid. Ya ben midim işte mid. Garen de göstermiyordum. Adam Garen banladı. Sonra Garen for win sana oyun yok deyip bana küfür etmeye başladı. H top kick dedi. H top kick dedi. Buradan anladım zaten direkt o adam olduğunu. Yazdı zaten. Ezik kanka işte, böyle random oyuncuların elosunu almaya devam ediyoruz. bin iki yüz yirmi beş puan kasmış oyuncu. Her gün günde on beş maç ata ata bin iki yüz puan kasmış. Oyna kanka, devam et böyle. Düşün kanka işte bak her, her, her maç böyle free win ala ala free win ala ala bin iki yüz puan kasıyor. Olur öyle, olur öyle. Gene karşıma gelsin, gene Elos'unu alacağım zaten, dert değil. Böyle bir oyunda arkadaşlar bu da. Challenger Elo'yu da hani ara ara böyle tıkladığım zaman, solo queue tıkladığım zaman paylaşacağım sizlere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Şu adamı da tekrar raporlayalım. Ya win trade değilse bile kanka adam F F spamlayıp duruyordu yani. Ve çok kötü oynuyordu. Harbiden rezil oynuyordu. En azından ulti falan basabiliyor yani. Ulti bas tuşunu kullanabiliyor. Ondan dolayı biraz oynadı gene. Yani hay-, hayatında ilk defa falan Yone oynuyordu herhalde. Bilmiyorum, bu kadar kötü olamaz yani. Bakmayacağım da hiç profiline, uğraşamam. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Tekrardan seviyorum sizi. Abone olup beğenirseniz de sevinirim. Bay bayın.
Yaptım çok şey, dibi gördüm çok kez. Kurtaracağım yine ben, ışıkları söndüremem bu sefer. Yapacağım çok şey, bitmez hala ümitler. Bir siktir git önümden, duyguları siklemem. Kaç kaç, benim olmasınlar. İstemem hayır, bir gecede piç olmasınlar. Vakit olmasın istemem, adisyona yaz. Gereğini yaparız, kuşkun olmasınlar. Elimden gelen neydi bilmezler. Düştüm dibe kal böyle, bitmezler. Çeşit çeşit çok şey var isterler. Yol bulur keken bol bulunur her şey. Elimden gelen neydi bilmezler. Düştüm dibe kal böyle, bitmezler. Çeşit çeşit çok şey var isterler. Yol bulur keken bol bulunur her şey. Elimden gelen neydi bilmezler. Düştüm dibe kal böyle, bitmezler. Çeşit çeşit çok şey var isterler.